E, inkarcılar Kur'an-ı Kerim'in bir insan sözü olduğunu iddia ediyorlar. Allah da diyor ki Kur'an'la meydan okuyor. Eğer insan sözüyse bu, hadi delilinizi getirin. Hadi bir kanıt getirin bununla ilgili. E şimdi Kur'an-ı Kerim'de bakın, bugün modern astrofizikte e, en basitinden evrenin e, genişlediği ifade ediliyor. Şu anda içinde bulunduğumuz galaksinin genişlediği ifade ediliyor.
Evet.
Bakın Zâriyât suresi kırk yedinci ayette Kur'an-ı Kerim'de şöyle bir ifade var. Çok muazzam bir şey. Ve evreni göğü kuvvetimizle, kudretimizle kurduk. Muhakkak ki onu genişletmekteyiz. Şimdi bakın bu o kadar büyük bir iddia ki, yani bin dört yüz yıl önce böyle bir iddianın e, ifade edilebilmesi, e, bunun zaten e, sırf bu ayet bile bunun insan sözü olamayacağının çok büyük bir göstergesi.
Evet.
Ki bilim tarihinde, Alper daha iyi bilir bunu, bilim tarihinde çok tartışılmış bir konudur. Yani evren duran sabit bir yapıda mıdır yoksa genişlemek, yani nasıl bir yapısı vardır evrenin daha doğrusu. Bu ancak modern fizikle, astrofizikle e, açığa çıkmış bir şeydir.
Bu genişleme çok e, cehaletime maruz görün.
yirminci yüzyılda daha çok, yirminci yüzyılda.
Hani ne zaman evrenin genişlediği e, keşfedildi bilmediğim için soruyorum.
Bu yirminci yüzyılda Edwin Hubble e, e, diye bir bilim adamı var.
Hı hı hı. Yani çok eski değil.
Teleskobu var. yirminci yüzyılda, on dokuz, on dokuzuncu yüzyılın başları bu anlaşıldı ve Kur'an'da bu ifade ediliyor.
Tabii tabii. Ha ha ha.
Bakın e, yine